Tutabiliyor musun?
Tutuyorum, tutuyorum.
Hocam meşhur
Anne odasında şu anda Çağla bu arada. Ee, şey bakan geliyor.
iki üç dakikalık şey varmış.
İlki kız mıydı?
Alo.
İlki de erkek. İlki de erkek, şimdi ikisi de erkek.
Oğlum gözümüz nerede? Değil mi sana?
Yılmaz çiftini ziyaret
Siz baba?
Evet efendim.
ediyor.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Tamam, çok şükür efendim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Amin hepimize inşallah.
Yılın ilk bebeği sizin bebeğiniz oldu.
Evet efendim. Evet.
Güle güle büyütün. Allah hayırlı uğurlu olsun.
Sürpriz geldi bize. Amin efendim.
İkinci çocuğunuz.
Evet efendim.
Maşallah.
Teşekkür ederiz.
Anne olarak sizi de tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Amin. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bebeğiniz kız,
Erkek.
Erkek.
erkek. Bizde böyle gelenektir.
Teşekkür ederiz efendim.
Teşekkür ederiz.
Bebeğimizi altınımızda takalım.
Abi mikrofonu biraz indirelim.
Öncelikle e, sağlıklı anneye babaya, devlete, millete hayırlı bir evlat olmasını
Hayırlı.
İnşallah efendim.
diliyoruz.
İnşallah.
Sağ olun.